Evet, Amerika'da Din 101 kanalına hoş geldiniz. Evet, sıcak zamanlardan geçiyoruz. Tarihi dönüm noktalarını yaşıyoruz denebilir. İşte Sovyet coğrafyada olanlar, Orta Doğu'da olmaya devam edenler falan baktığımızda bir de ister istemez kendi bölgemize gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Latin Amerika'ya gidiyoruz. Tabii ki burada ana omurgamızda ne? Evanjelik yapı üzerinden okumalar yaptığımız için neler oluyor burada? Tabii ki son 2 haftada Brezilya üzerinde çokça haberler vardı. Yine benzer şekilde Nayib Bukele üzerinde El Salvador'da bir takım haberler vardı. Bir de geçtiğimiz birkaç hafta içerisinde Netflix'te bir yayın hani sürüldü. İşte Tropiklerde Apokalips diye bir belgesel, onun hakkında da konuşacağım. Şimdi bu süreçte biraz daha Brezilya'ya eğilmemiz gerektiğini hissettim. Bu okuma biraz daha, bu kısa video biraz daha hazırlayıcı video olacak. Bundan sonra bir okuma daha yapacağız. Bu videoda ne konuşacağız peki? Bu videoda Brezilya'da Bolsonaro dönemi ve Bolsonaro'nun evangelik bel kemiği, yani evangelik destekçileri. Kısa bir 2020 döneminde neler oldu? Bolsonaro'nun başkanlık döneminde buna değineceğiz. Temel bir profil çizeceğiz. İkinci videoda ise özellikle Bolsonaro'nun destekçilerinden olan bir evangelik grup var. O grubun temel vurguları nedir? E, Neopentecostal anlatıyla benzerlikleri nedir? Biraz da kısaca Müslümanlarla ilişkilerine değinmemiz lazım. Bir de o ikinci videoda yine benzer şekilde Netflix'teki yapım hani bunu nasıl ele almış, bu belgesel nasıl yaklaşmış, eksik noktalar neler, mesela benzerlikleri neler, işte Christine Dumey'in kitabına falan ona bakacağız. Şimdi devam edecek olursak, bildiğiniz gibi bugünlerde Bolsonaro çokça meşhur, konuşuluyor. İşte bir yasak getirilmesi, bir mahkeme tarafından ele alınması falan, yüksek mahkemenin hakkında verdiği kararlar bir sürü tabii ki toplumda tepki de oluştu. Şimdi Bolsonaro bir kimlik olarak hani aşırı sağcı olarak biliniyor. Brezilya'da sağcı bir cumhurbaşkanı olarak bilindi. Seçildiği günden işte Lula'ya kaybettiği güne kadar, ki Lula'ya kaybetmesi de ayrı bir hikaye. Ona da bir sonrakine değinmek lazım. Özellikle işte 6 Şubat olaylarında başkente Trump'ın destekçilerinin saldırması gibi benzeri bir atak yapılmaya çalışıldı Bolsonaro'nun destekçileri tarafından. İşte Bolsonaro seçildiğinden Lula'ya kaybedişine kadar hükümetteki kilit pozisyonlara evangelik fundamentalistleri yerleştirdiğini görüyoruz biz. Ayrıca Donald Trump'ı, Macaristan'da Orban'ı, işte Polonya'da Hukuk ve Adalet Partisi gibi muhafazakar Hristiyan ittifakı önceleyen ya da bu ittifakla ön plana çıkan kişilerle bir Alternatif süreç yaratmaya çalıştığını, alternatif bir dış politikayı izlediğini görüyoruz. Yine bu süreci Bolsonaro dönemini göz önünde aldığımızda 2020'yi konuşuyoruz. Mesela o Nisan'da Bolsonaro'nun oğlu işte Eduardo Bolsonaro'nun Macaristan'ı, İtalya'yı ziyareti, işte Orban'ı ziyareti, yine benzer şekilde Bolsonaro'nun yapmış olduğu ilk resmi ziyaretin Trump'a yapılması, işte bu ziyarette yine küresel sağın, hani biraz daha aşırı sağın stratejisti olarak bilinen Steve Bannon'un hani görüşülmesi, onunla bir akşam yemeği yenilmesi. Hani burada adı konulmamış da olsa ortak tecrübelerle yoğrulan bir ittifaktan bahsediyoruz. Yani bu ittifakın vurguları da, bu tercihler de, Bolsonaro'nun yaptığı tercihler de Bolsonaro ve sağ, aşırı sağ arka plandaki destekçilerinin ajandasıyla örtüşüyor. Bütün bu ziyaretlere baktığımızda Bolsonaro'nun daha çok muhafazakar hükümetlere sahip ve tırnak içerisinde kullanmak lazım bunu, sözde Hristiyanlık temelli ülkelerle bir ağ kurma çabasının ön planda olduğunu gördük. İsrail'in de bu ittifaka dahil edildiğini gördük. Biz özellikle evangelik fundamentalistlerin bu devletin, yani İsrail'in Hristiyanların ve dünyanın kaderi için stratejik olduğuna inanmalarından kaynaklanıyor bu. Yani orada Peygamberi saat yeniden başlıyor falan. Orada kilise dönemi, İsrail dönemi orada ayrılıyor. Onun hakkında bir videoda yapmıştım. Oraya bakabilirsiniz. Yine bu şundan dolayı da önemli aynı zamanda İsrail'in konumlandırılması. Artık bir Hristiyanlık anlatısı, bir vizyon anlatısında hani din artık kamu politikalarının oluşturulması sürecinde de belirli bir faktör olarak eskatolojik anlatıyı beslemek zorunda. Yani bu oluşturulan tecrübelerle oluşturulan ortak vizyon, ortak ajandaya baktığımızda evet, din bir motivasyon kaynağı olarak eskatoloji ile birlikte bir vizyon sunuyor. Fakat artık insanlar ya da bu özellikle bu aşırı sağcı gruplara baktığımızda kamu politikalarının oluşturulmasında da belirleyici bir faktör olarak çok daha ön plana çıkarılıyor. Şimdi zaten bu aşırı sağ ortak tecrübeye baktığımızda bazı hususları görmek lazım. Şimdi buradaki ilk husus ne? Ahlaki paniklerle beslenmesi. Yine bu kanalda da Korkunun Erotiği yayınlarına buna değinmiştik. Ahlaki paniklerde aşırı sağın daha çok bir parazit gibi davrandığını görüyoruz. Yani aşırı sağ bir ortak bir niteleme olarak gruplarda. Tabii çok ciddi bir genelleme değil, ortak bir niteleme olarak ülkeyi kurtarmak için gönderilen bir figürün ya da gönderilen bir grubun olduğunu, Tanrı tarafından kutsanmış bir kahraman imajının, fikrinin ön planda olduğunu ve yine kehanetlerle bu anlatının süslendiğini, mistikleştirildiğini, böylesi bir anlatıyı savunduğunu görüyoruz aşırı sağın, özellikle ahlaki paniklerde. Örneğin nereye gidelim mesela? Tel Aviv'deki Kudüs Büyükelçiliği'nin, Tel Aviv'deki Amerikan Büyükelçiliği'nin Kudüs'e taşınma fikrinin evangelik anlatıya pazarlanması nasıl olmuştu? Değil mi? King Cyrus, ikinci King Cyrus falan.
Yani burada tarihi bir dönüşüm eskatolojik dini anlatılarla yeniden harmanlanmış ve sunulmuştu. Yani aşırı sağın kafası biraz böyle çalışıyor. Tabii aşırı sağın diğer ortak özelliklerine baktığımızda tarihi yeniden yazma, tarihi yıkama, manipülasyon, yine benzer şekilde fikirden çok biraz daha temelsiz aksiyon vurguları, onlara da ayrıca bakılabilir. Yine Bolsonaro özelinde gittiğimizde aslında Bolsonaro'nun bir o arka plandaki aile değerlerini savunan ya da savunulduğunu düşünülen o Hristiyan grubunun hani şeytanlaştırmış olduğu gruplar özelinde sol, insan hakları, azınlıklar, aslında bunlara bir Haçlı Seferi olarak kendini konumlandırdığını görüyoruz. Yani bu cümleyi kurmak da şu değil. Şimdi Bolsonaro'yu biz ve o destekçi grubun profilini çıkarırken ötekileri işte şeytanlaştırması, marjinalleştirmesinden bahsederken ötekilerin haklı olduğunu ya da bu kanalda benim ötekileri savunduğum anlamına gelmiyor bu. Ben sadece profil, yani bir resim çizmeye çalışıyorum. Yani böyle bir çıkarım, haksız bir çıkarım ve yanlış bir çıkarım. Şimdi bu noktada bu şeytanlaştırma, marjinalleştirme, özellikle sol, insan hakları ve azınlıklara karşı bir Haçlı Seferi olarak kendisini sunması, yine hani Yahudi Hristiyan medeniyetini tehdit eden bazı hususların ön plana çıkarılması ve tırnak içerisinde progresif fikirlerin, Haçlı yani progresif fikirlerin biraz daha dini anlatıyı erozyona uğratan bir takım hususlarla birleştirilerek üzerinden gelinmesi gereken, ortadan kaldırılması gereken hususlar olarak sunulduğunu gördük biz daha çok Bolsonaro zamanında. Şimdi bu sol, insan hakları, azınlık fikirlerine, sosyal adalet fikirlerine kendince bakmak lazım. Örneğin mesela Milei'nin bu haftaki vurgularında en çok neydi? Yani sol ne yapmıştı? Yani işte sosyal adaleti affedersiniz bir şey çukuruna çevirdi diyordu. Kendince haklı mı? O çizgide haklı. Yani sol bazı şeyleri o kadar fetişleştirdi ki anlamı kalmadı. Tabi buna da ayrıca bakmak lazım. Şimdi Bolsonaro dedik, sağ ittifak dedik, ortak tecrübe dedik, bir Haçlı seferleri, marjinalleştirme, şeytanlaştırma. Bu noktada Bolsonaro ve destekçisi ekipte, özellikle bu fundamentalist ittifakta temelde 3 hususun ön plana çıktığını görüyoruz biz. Yani Bolsonaro bunları kendisine sadık, kendisini de o gruba sadık tutabilmek için. Yani bu temel 3 husus zaten birçok hayatımızda da gördüğümüz şeyler siyasi gruplarda. İlki nedir? Pozisyon dağıtmak. Onlardan birini alıp bir yere koymak. İkincisi ortak tecrübeye dayalı kamu politikaları üretmek. Üçüncüsü de bu grupların aşırılıkçı söylemlerini sahiplenmek.
Yani Bolsonaro'nun bu dini fundamentalist gruplar ilişkisinde bu üç hususu biz net bir şekilde görüyoruz. Hani hükümete geldikten sonra Neopentecostal evangelik eğilimleri, fundamentalist Katolik anlatıları, özellikle eğitim, kültür, insan hakları ve dış politika alanında öncelemesi, ikinci düzey pozisyonları buna göre sınıflandırması, özellikle bu fundamentalist grupların Brezilya'nın kimlik anlatısını bir Hristiyan kimlik anlatısı olarak inşa etmeye çalışmasını görüyoruz. Yani bu bağlamda genel çerçevede de 210 milyonluk nüfusun hani 60 milyondan fazlasının kendini Protestan ve evangelik olarak tanımladığına da bakmak lazım. Tabii ki PIV orada ayrıca değinmek lazım. Hani PIV'de nasıl görünüyor, ötekilerde nasıl görünüyor ama neredeyse üçte biri nüfusun kendini bu süreçte evangelik olarak tanımladığına değinmek lazım. Bolsonaro'nun başkanlığı sürecinde. Yine Bolsonaro'nun önceki hükümetlerden çok daha radikal adımlar attığını görmüştük biz. Yani fundamentalistlerin gücünü artırma hamlesinin yanında başlangıçta bazı hamleler işte Lula da Silva'nın ya da Rousseff'in politikalarına benziyordu. Ancak Bolsonaro'nun vurgularında, politikalarında ve politikalar hayata geçirmesinde bazı insan hakları noktasında geri adımlar, hani anti homofobi eğitim programlarının iptali gibi, AIDS politikalarının işte zayıflatılması, hatta fundamentalist bazı evangelik pastör figürlerin işte çok daha yüksek resmi pozisyonlara atanması. Hani bütün bunlara baktığımızda evet Bolsonaro diğerleri gibi politikalar benimsedi. Ancak Brezilya'da daha önce hiç görülmemiş şekilde insan hakları ihlalleri olarak nitelenen, damgalanan bazı politikaları da uygulamaya koydu. Yine Bolsonaro döneminde biz çokça neyi okuduk? Brezilya'da demokrasi tehdit altında, bir teokratik rejim gelmek üzere şeklinde yazılar okuduk. Ve bunun çok büyük bir kısmı da dini özgürlük bağlamında evangeliklerin Brezilya'daki demokratik oyunda ciddi zararlı bir güç olarak damgalanması ve bu süreçte kendilerini bir oyun kurucu olarak sunmaları, dini özgürlük tartışmalarını bir hegemonya altında sunmaları ve kimsenin artık bu büyük evangelik kiliselere dokunamayacak noktaya ulaştığını, yani bu tartışmaları okumuştuk biz. Bu noktada evangelik gruplar özellikle Brezilya'da çok daha dokunulmazlık kazanmış bir veçheyi bürünmüştü. Bir teokrasi tehlikesinden sıklıkla bahsediliyordu Bolsonaro döneminde. Ancak bu teokrasinin kaynağını biz evangelik anlatının dini, teolojik çerçevesinden ziyade daha çok nerede görüyorduk? Aşırı sağ uluslararası grupların desteğinde ve bu anlatının kendi bünyesinde ve limitlerinde görüyorduk. Yani teolojiden çok bu daha çok nativist, daha çok kaynakları özgeleyen, kendilerini özgeleyen, daha çok militan, daha çok biraz daha Dinden çok ırk, din eksenli yaratılan kültürü önceleyen anlatıda görüyorduk. Yine bu süreçte dini özgürlük anlatısıyla bazı saldırılar yapılmıştı. Azınlıklara saldırılar ve bu saldırılarda Müslüman gruplar da tırnak içerisinde nasibini aldı. Buna o ikinci yayında değineceğim özellikle. İşte videolar, postlar falan yine benzer şekilde işte Lula da Silva'yı kaybetmesinden sonra Bolsonaro takipçilerinin bir Trump ve takipçilerinin yapmış olduğunun bir benzeri bir başkent kuşatması, coşu, özür dilerim, Jericho yürüyüşü tarzı bir şeyler bunlar da oldu. Peki bu nasıl oldu? Şimdi baktığımızda hani ekonomik krizlerin özellikle evangelik inanç gruplarının sayısında arasında bir artış olduğunu biz zaman zaman gördük. Yani ülkenin yakın tarihinde ekonomik krizlerin eksik olmadığını biz biliyoruz. Fakat bunu çok güzel kullandıklarını görüyoruz evangelik grupların. Örneğin işte Tanrı'nın Evrensel Kilisesi Brezilya'daki bu süreçte 2000'lerdeki mottosuna baktığımızda neydi mesela mottosu? Acıyı durdur. Yani sosyal adalet görünümlü bir vurgu fakat hiç de alakası yoktu. Yani daha çok neydi, neyle ön plana çıkıyordu? Prosperity Gospel, refah İncil'iyle. Yani televangelik anlatıyla ölümün, özür dilerim, hastalığın ve fakirliğin bir anlamda inançsızlıkla eşitlenmesiyle, yani bu anlatılarla ön plana çıkıyordu. Yine benzer şekilde evangelik harekete baktığımızda bu Bolsonaro dönemindeki, evet, kısmen Kalvinist bir hareketti. Yani tarihi düzenleyen bir tanrı algısı var, örgütleyen, ona müdahale eden bir tanrı algısı var. Aynı zamanda Puritan bir pietizm de taşıyordu. Yani Amerikan evangelizmi konuşurken biz neyden bahsetmiştik? Randall Balmer'ın 3 P'sinden, hani pietizm, presbiteryanizm, puritanizm. Değil mi? Bunların her biri bugünkü anlamdaki evangelik anlatıyı şekillendiriyordu. İşte birisi Tanrı ile olan yakın tecrübe, birisi biraz daha üzerinde pazarlık edilemez bir samimi dini bağlılık, değil mi? Diğeri de işte her şeyi kendinden sınırlama. Bunlara baktığımızda bu Puritan yapının özellikle bu Calvinist anlatıyla birlikte Neo-Pentecostal anlatıda, Brezilya'daki Neo-Pentecostal anlatıda da olduğunu görüyoruz. Yani Puritan bir pietizmin etkisini de burada ciddi bir şekilde görmek lazım. Yani Puritan pietizmin etkisini güçlü duygularla görmüştük biz mesela işte Bolsonaro'nun takipçilerinin onun üzerine işte dua etmeleri, dua seansları düzenlemeleri falan. Yine zaten ABD'deki Pentekostalizme baktığımızda da aslında merkezde bu ortak duygu tecrübesi, yani sıcak kalpli yaklaşım vardı. Brezilya'da 19. yüzyılın sonu 20. yüzyılın başlarında ise Pentekostalizmin olgunlaşmasında gördüğümüz husus ne? Yani Brezilya'daki Pentekostalizme baktığımızda daha çok milenyumcu bir Pentekostalizm var. Yani çünkü karşıdaki counterpart kısmı farklı biraz daha. Bir tarafta kapitalizm, kapitalist anlatı, fakat evangelik anlatının bireyselciliğiyle beslenen bir kapitalist anlatı. Öteki tarafta daha çok kurtuluş teolojisi, biraz daha hani dini, siyasi, ekonomik söylemlerin iç içe geçtiği bir vurgu. Yani bir kurtuluş beklentisi hiç de eksik olmadı. 1492'de işte Kristof Kolomb'un Saint Domingue ile başlayan o tecrübesinden sonra hiç de eksik olmadı oraya baktığımızda. Yani sürekli kriz dönemleri, kriz zamanları bir kurtarıcı beklentisi. Yine benzer şekilde böylesi bir neopentekostal anlatının, evangelik anlatının Brezilya'da bürümesine baktığımızda hani Latin Amerika ve Brezilya kültürüyle uyumu da ön planda. Çünkü oradaki yerel dinlere baktığımızda, işte Candomblé'ye baktığımızda bir yanda sevgiye dayalı bir kültür var. Diğer yanda Bolsonaro gibi tarihin lineer bir şekilde ilerlediğini ve her şeyin Tanrı'nın kontrolü altında olduğunu, yani Tanrı'nın sebeplerle çalışmaktan çok müdahalesiyle şekillenen bir tarihi ön plana koyduğunu ve tarihin böyle sonuçlanacağına inanan aşırı sağ kanat tırnak içerisinde ahlakçı bir lider vurgusunu görmüştük biz Bolsonaro'da. Bu noktadaki bir diğer husus da zaten bu sağ anlatıya, aşırı sağ anlatıya baktığımızda hani karizmatik liderlerin varlığı, gelenekler, ahlaki standartlarda bir erozyonu da getirdi. Yine bu erozyon daha rahat ayinleri, değil mi? Hani ilahi iyileşmeye, kondomle noktasında bir ortak zemin arayışına, yine yerel dini gelenekler, kondomle gibi hizmetlere yeniden bir bağlılığa, kötülükle savaş vurgusuna, ruhsal savaş vurgusunu besledi. Yani bütün bu hususlar, bahsettiğim 6-7 husus Pentekostal kiliselere sosyal destek ağı olarak yeniden kimliklerini inşa etmelerini sağladı. Böylelikle kiliselerin bir ticari mantığa bürünmesini gördük biz. Bu ticari mantık da kendini en net bir şekilde politikada somutlaştırdı. Ve bu oluşturulan politik pazarda bu sağ kanat aşırı evangelik gruplar Bolsonaro'ya destek verdi ve karşılığında bir destek aldı. Yani simbiyotik olarak tam nitelenmesi de hani karşılık birbirini besleyen, birbirinin faydasını güden hususlardı bunlar. Yine biz bu gruplarda neyi gördük? Pentekostal anlatının hani kendini günahkar bir dünyaya karşı savaş verenler olarak, dünyanın kurtarıcı olarak gördüklerini görüyoruz. Yani şeytan her köşede pusuda ve bu insanlar fikirleriyle, eylemleriyle, hatta tüketim ürünleri yani kültürleriyle, boykotlarıyla bile şeytanınla mücadele eden gruplar. Yani size neyi anlatıyor? Dominyonist ideolojiyi anlatıyor. Yani ruhsal savaş. Bunun hakkında ben bir sempozyumda sunumda yapmıştım. Yani hem kişi kendisini konumlandırıyor hem de ötekini marjinalleştiriyor. Bu da Bolsonaro dönemi evangelik anlatıda oldukça yaygındı. Bu noktada Bu grubun özellikle sorunların depolitizasyonu noktasındaki rolüne de bakmamız lazım. Yani evangelikleri önceleyen bir din özgürlüğü anlatısı Bolsonaro döneminde evangelik kamu kültürünün savunulması, bunun yaratılması, bunun kronik yani bunun konkret hali kronikleştirilmesi, somutlaştırılması, ahlaki değerlerin ulusal kültürle özdeşleştirilmesi, yani kendine has yeniden bir Hristiyan kültüründen bahsetmiştim ya biraz önce. Buna yönelik çabaları görmüştük biz. <clears throat> Fakat bütün bunlara baktığımızda bunu oturtmamız gereken bir bağlam da şuydu. Ekonomik faktörler noktasında hani bu grupların kendi bir ağ oluşturduklarını fakat zaman zaman Prosperity Gospel'ı da savunduklarını görüyorduk biz. Fakat bu Prosperity Gospel'ı savunarak da büyüyorlardı. Yine benzer şekilde 2018'de Bolsonaro'yu seçen gruplara baktığımızda evangeliklerin kilit rol oynadığını, yani %70 desteği Bolsonaro'ya verdiğini hatırlayalım. Özellikle meclisteki evangelik cepheye de baktığımızda Brezilya Konseyi'nde hani kürtaj karşıtı vurgular, aile değerleri gibimsi ya da tırnak içerisinde aile değerleri odaklı yasaların dayatılması ya da bunların öncelenmesi önemliydi. Yine benzer şekilde işte bu grubun farklı ülkelerdeki yan uzantıları, yine benzer şekilde popülaritesi artması, bütün bunlar Bolsonaro dönemi evangelik anlatının temel özellikleriydi. Şimdiye kadar bir profil çizmeye çalıştık. Bolsonaro dönemi evangelik anlatı nasıldı? Temel faktörler nelerdi? Temel özellikler nelerdi? Bunlara değindik. Benim şu ana kadar bu bahsettiğim hususlarda ve bugün Bolsonaro'nun yargılanmasından, bu evangelik anlatının içinden geçmiş olduğu durumla ilgili dört temel çıkarımım var. Bunları paylaşmak istiyorum. Bir, asırlardır değişmeyen bir husus. Siyasi polarizasyon, yargısal kriz ve bir anlamda ABD müdahalesini bekleme. Yani şunu bahsediyorum. Yani şunu kastediyorum. 5 yıl önce Bolsonaro, evangelikler ve sağcı popülizmle güçlenen bir liderdi. Hatta Tanrı tarafından seçilmiş bir liderdi tırnak içerisinde. Bugün ise darbe planı yapan, seçimleri alt üst etme iddialarıyla nitelenen bir kişi. Bu noktadaki ABD'nin tepkisine de bakmak lazım. Hani Trump'ın %50 tarife vergisi, vergide %50 tarife artırması, yine Maros'ya yaptırımlarına baktığımızda 2020'lerdeki müttefik ilişkisinden çok hani doğrudan iç işlere müdahale gibi sunulan bir boyuta evriliyor. Yani yine mesela bu noktada Lula'nın vatan hainliği gibi suçlaması, bunlara baktığımızda Tanrı'nın seçmiş olduğu bir kurtarıcının seçmiş olacağı ya da yardım edeceği bir kurtarıcı falan. Yani eskatoloji İşte liberal müdahaleci anlatı çok kısa sürede çok hızlı değişiyor. Sadece 5 yıl. Yani 5 yıl önce bunu bambaşka şekilde konuşuyorduk. Tanrı tarafından seçilen bir Bolsonaro falan. Yine bu noktadaki dini söylemin ve bu dini söylemin yargısal yansımalarına baktığımızda hani 2020'lerde Bolsonaro'nun evangeliklerle kurduğu ittifak da Bolsonaro'yu kültür savaşlarında çok ciddi elini güçlendirmişti. Ancak 2025'te Bolsonaro'nun Tanrı'nın seçilmiş kişisi olarak bu konumlandırılması retoriği yargı tarafından ne olarak niteleniyor? Hani yabancı müdahaleyi kışkırtan bir kişi, yani yabancı müdahale çağrısı yapan bir figür olarak delillendirilmeye çalışılıyor. Buna da bakmak lazım. Yani dini söylem, avantaj, dezavantaj, hani bunu da zaman içerisinde dini söylemin siyasi sonuçları zaman zaman farklı şekilde değişebiliyor. Üçüncü husus, ekonomik krizlerin rolündeki değişime bakmamız lazım. Yani 5 yıl önceki ekonomik sıkıntılar evangelik kiliselerin yükselişini tetiklerken 2025'te ABD tarifelerinin yaratmış olduğu ekonomik tehdit Bolsonaro'nun yargılanmasının aslında uluslararası boyutunun da beslediğini görmemiz lazım. Örneğin hani Lula'nın Brezilya işçilerine zarar verdiği suçlamasına bakalım. Bir de hani işte ABD'nin tarifelerinin yaratmış olduğu bu ekonomik tehditte Lula'nın bu vurgusu yanında bir Bolsonaro vurgusuna baktığımızda krizin odağı derinleşiyor. Yani aynı zamanda değişerek derinleşiyor. Bunu görelim. Bu noktadaki son husus da şu: demokrasi ve diktatörlük söylemlerinin ironisi. Yani şunu kastediyorum. 2020'lerde Bolsonaro komünizm tehdidi hiç değişmez ajandadır. 80'lerden beri. Yine Haiti'de gördük biz bunu, yakın çevremizde de görmüştük. 2020'lerde Bolsonaro baktığımızda neydi? Hani komünizm tehdidi söylemiyle destek topluyordu. Bugün kendisi diktatörlük suçlamalarının hedefinde. Yani oğlu Flavio'nun hani resmi diktatörlük olduk tweetine baktığımızda 5 yılda rollerin nasıl da değiştiğini görüyoruz biz. Ancak hani burada da bir yaşanması gereken tecrübe var. Zaman içerisinde göreceğiz. Hani 2020'lerde Evangelik İttifak, popülizm, ekonomik krizler Bolsonaro'nun gücünü beslemişti. Bugün ise ekonomik yani krizler, popülizm, Evangelik İttifak, dini söylem, ABD ilişkileri Bolsonaro'nun yargılanması sürecinde ve bu yargılamanın uluslararası bir krize dönüşmesi sürecinde bir sebep olarak görüyoruz. Ama değişmeyen husus var burada, ne? İşte toplumsal kutuplaşma ve kurtarıcı diktatör ikilemi bu asırlardır Latin Amerika'nın değişmeyen gündemlerinden birisi. Çok da değişeceğe benziyorum, benzemiyorum. Zaman gösterecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim.